Uzun süredir suların durulmadığı, sürekli olarak da yeni oyuncuların sahne almasıyla iyice içinden çıkılmaz bir hal almaya başlayan Libya'da sıra dışı olaylar yaşanmaya devam ediyor. Birkaç ay öncesine kadar Hafter ve destekçileri başkent Trablus'a kadar dayanmışken, Türkiye'nin kartları yeniden dağıtması sonucu işler tersine dönmüş durumda. Şimdi ise sıra Libya'nın yeniden inşasına ve petrol kaynaklarına gelmişken, Türkiye bu ortamda aslan payına talip ve payını da alacak gibi görünüyor. Ülkemizin ihtiyaç duyduğu günlük petrol miktarını rahatlıkla karşılayabilecek olan Libya'nın rezervleri yakın gelecekte Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı tarafından işletilebilir. Kaddafi'nin Arap Baharı ile savrulmasının ardından Libya bir daha kendine gelemedi. Sürekli olarak devam eden iç karışıklıklar sebebiyle iyiden iyiye hırpalanan ülke, şans eseri bu hale gelmedi ya da getirilmedi. Libya, Afrika kıtasının en büyük petrol üreticisi konumundayken, bu denli kargaşanın da kendiliğinden gelmesini beklemek çok ciddi bir iyimserliği gerektiriyor. Libya'da Kaddafi döneminin son bulmasıyla birlikte adından sıklıkla söz ettiğimiz Halife Hafter, meşru hükümet olan Milli Mutabakat Hükümeti'ni neredeyse köşeye sıkıştırmışken, devreye giren Türkiye tam manasıyla Libya'nın kaderini değiştirdi. Türkiye'nin Libya topraklarında fiilen kendini göstermesinden öncesinde Hafter ve onu destekleyen Fransa, Rusya, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudiler kargaşanın kazanan tarafında yer alıyor gibi görünüyorlardı. Bunun en temel sebebi ise özellikle B A E'nin Çin menşeli İHA'larla Hafter ve elindeki güçler için hava hakimiyetini sağlıyor olmasıydı. Fakat Türkiye'nin resmen meşru hükümetten yana taraf alması ve Bayraktar T B ikilerin bölgede etkin rol oynaması sayesinde hava üstünlüğü Hafter'den Milli Mutabakat Hükümeti'ne geçmiş oldu. Gelelim Türkiye'nin Libya topraklarında yaşanan olaylara müdahil olmasının asıl sebebine. Türkiye, bölgeye askerlerimizi ve onların yanında da envanterdeki İHA, SİHA ve uzun menzilli topları göndererek tüm planları altüst etmesindeki asıl maksat, Doğu Akdeniz'deki güç savaşları diyebiliriz aslında. Bildiğiniz üzere Doğu Akdeniz'de Türkiye ile Yunanistan ve destekçileri arasında rekabet giderek artarken, aynı bölge sularında söz hakkı olan bir diğer ülke de Libya. Libya şu esnada iç karışıklıklarla boğuşuyor ve Doğu Akdeniz'deki haklarını savunmaktan maalesef ki uzak.
Türkiye, Libya'yı tekrar ayağa kaldırarak bu sayede bölgede kendisine destek olacak çok önemli bir müttefik kazanmış olacak. Bununla birlikte Libya dünyanın en kaliteli petrollerinin çıkartıldığı son derece bereketli topraklara sahip. Özellikle de Sitre Havzası Libya'daki petrol rezervinin yüzde seksen beşini barındırıyor. Bu havza yakın gelecekte sadece petrolle değil, aynı zamanda doğalgaz rezervi ile de ön plana çıkacak. Libya'daki doğalgaz rezervinin yüzde altmışında gene Sitre Havzası içerisine dağıtılmış durumda. Sitre Havzası söz konusu olduğunda birkaç detaya daha değinmek gerekiyor. Dünyanın en büyük petrol şirketlerini elinde bulunduran Rockefeller ailesinin birkaç sene önce petrol piyasasından çekileceklerini beyan etmişlerdi. Bu açıklamayı aranızda duyanlarınız vardır. Petrolü yöneten ailenin petrolden çekilmesinin tek bir sebebi var. O da gelecekte petrolün yerini alacak olan kaya gazı üzerine yaptıkları yatırımlar. Dünya genelinde çok sayıda yeri araştıran ve kaya gazı açısından kıymetli rezervleri olan alanlara yatırımlarını kaydıran Rockefeller, Sitre Havzası gibi zengin kaya gazı kaynaklarını da göz ardı etmiyor. Zaten şu an için Libya'da yaşanmakta olan kargaşanın büyük bir kısmı da bu kaya gazı rezervine hükmedebilmek için yaratılıyor. Kısacası Libya'yı yönetecek olan güç bir nevi hem petrolü hem doğal gazı hem de kaya gazını yönetecek. Hafter tam da bu sebepten A B D, Rusya, Çin ve Fransa gibi ülkelerce seçilmiş bir kukladan başka bir şey değil. Türkiye bu satranç tahtasının başına oturana kadar da Hafter ve destekçileri de kazanan taraf olarak görünürken artık işler meşru hükümet ve Türkiye'nin lehine gelişiyor, hatta sonuçlanıyor diyebiliriz. Türkiye'nin burada oynadığı rol, gelecekte ülkemiz adına inanılmaz kazanımlar getirebilir. Libya'da düzen kurulup meşru hükümet tarafından idare ele geçirildiği takdirde Libya'nın yeniden inşası söz konusu olacak. Hatırlayanlarınız olacaktır. Irak'ın A B D tarafından işgal edilip sonrasında yeniden inşa edilmesi sürecinde bundan en çok yararlanan taraf gene Amerika ve Amerikan şirketleri olmuştu. Şimdi ise aynı durum Libya için geçerli ve hakimiyet mücadelesi Türkiye sayesinde meşru hükümette kalırsa Libya'yı da Türkiye ve Türk şirketleri inşa edecek. Bu da ülkemiz açısından çok önemli bir gelir kapısı anlamına geliyor. Bununla birlikte Libya'da yirmi yılı aşkın süredir faaliyetlerine devam eden Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı da petrol ve doğalgaz altyapısı ve bunların çıkartılıp işlenmesi hususunda görev alacak yegane kuruluş.
Hatırlayacağınız üzere Türkiye ve şu anki meşru hükümet arasında yapılan anlaşma gereği iki ülke Doğu Akdeniz'deki petrol aramaları için ortak hareket etme kararı almışlardı. Bununla birlikte Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı geçtiğimiz ay Libya karasularında petrol aramalarını yapabilmek üzere ruhsat başvurusunda bulundu. Kısa süre içerisinde Doğu Akdeniz'in en önemli kısımlarında Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na ait sondaj gemileri sismik taramalara başlamış olacak. Peki bu gelişmeler bizim için yeterli mi? Tabii ki de değil. Türkiye sadece denizlerde değil, Libya'nın en verimli havzası olan Sitre'de de iki binli yılların ikinci yarısından itibaren petrol kuyuları açma iznine sahipti ve faaliyetler Arap Baharı başlayana kadar da devam ettirilmişti. Ortamda sükunetin sağlanmasıyla birlikte daha fazla petrol ve doğal gaz kuyusu açacak olan Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, ülkemizin bir günlük enerji ihtiyacını sağlayabilecek düzeyde petrol ve doğal gazı Türkiye'ye getirme imkanını da sahip olacak. Şu an için özellikle enerji konusunda dışa bağımlı bir ülke olduğumuz gerçeğini göz önünde bulundurarak bu bağımlılığın Libya ile yapılacak ortak çalışmalarla giderildiğini bir hayal edin. Şu zamana kadar bize karşı sürekli petrol ve doğalgaz fiyatlarıyla aba altından sopa gösterenlerin elinden bu kozu aldığımızı bir düşünün. Evet, belki petrol ve doğalgaz bizim topraklarımızdan çıkmayacak ama Libya'yı ayağa kaldıran ülke olarak onların petrolü hem kendi halkları için kullanılacak hem de bizim ülkemize aktarılacak. Yani Türkiye dolaylı yoldan petrol zengini bir ülke haline gelebilecek. Libya üzerine faaliyetlere başladığımız ilk zamanlarda ülke içerisinde de çok sayıda bizim Libya'da ne işimiz var şeklinde gelen eleştirilere cevaben bizim Doğu Akdeniz'deki çıkarlarımızı koruyabilmek için Libya'da olmamız gerektiği cevabını verebiliriz. Yani Türkiye, beyhude bir amaç uğruna kilometrelerce ötedeki Libya'ya Mehmetçiğini göndermedi. Bunu böyle bilesiniz. Bu konu hakkında görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtirseniz seviniriz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone butonuna tıklayıp zili açarak abone olmayı unutmayınız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.